Kader bu deyip de. Nasıl? Hadi bakalım bir. Yo güzel. İyi duruyor, öyle kötü değil. Ödemler gitmiş. İlk gün daha şişti. Ödemler gittikçe daha güzel oluyor. Daha neler neler çıkacak dedim.
Hı?
Of dedim, daha neler neler çıkacak. Gördün mü? Of, karnım da şişti.
Her bir şey yapacağım işte.
Kapatayım mı da yayın?
Yo, yayındayım daha, ne oldu?
Bir şey yok.
Ne ağlıyordu?
Boş ver, konuşuruz sonra. Peki burada sigara yoktur acaba.
İyi. Yok canım.
Rahim Allah nasıl kafa billahi rahim. Ben de artık bir olacağım. Çıkın dedim evimden. Çık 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 dedim.
Kim?
Anam geldi kapıyı dedim.
Niye? Annen ne yapmış baba?
Funda.
Ha?
Benim bir kız arkadaşım geldi gelirken ben de sakladım.
Ha?
Ben içmedim, Kur'an çarpsın sakladım.
E? He? E?
Dedim sonra dışarıda içerim. Funda kalk sen onu iç. Sevgili eve çağır, sevgili seni evde iyi bir vursun, burnunu patlatsın. O bir yeni tuttuğum evin içinde hiç mi acımayız yoklar?
E?
200 milyardan fazla giderim oldu benim.
E?
Acımaları yok babu. O evden atıldık, sıra burada, bunda da atılıyor. Çıksınlar. Çıksınlar, çıksınlar, çıksınlar hadi.
Uy.
Hadi.
E.
Çıksınlar babu yok.
Yazık değil mi? Niye öyle bir şey yapıyorlar?
Kesinlikle yok. Tam çıkıyorlar işte bak artık ben de rahatıma kavuşacağım. Yeter niye canımdan aciz miyim? Ben beni bitirdim.
Sahra. Vallahi anam dert bitmiyor ki, neler neler neler. Vallahi billahi benim de psikolojim bozuldu. Daha neler neler öğrendim bugün. Her kız yolda gelirken sinirlerim bozuldu.
Kime
İşte aşkım ne olacak? Böyle hep böyle bir gülüp yüzüme gülüp arkamdan iş çevirirler.
Kim?
İşte. En yakını.
Baş harfini söyle ben size söyleyeyim. Bakın ben de duymuşum.
Dur ben kapatınca konuş ha. Kapatınca söylerim size. Şansımın evi yıkılan. <laughs>
Şimdi benim hakkımda da dillerdir arkayla konuşuyor. Boş ver inanma. Vallahi ara bozmak isteyen insan çok.
Yok, seninle alakalı kimse bir şey demedi ama.
Yok yani o şahıs içtim de o şahıs kimse de ara bozmak isteyen çok çekemiyorlar ha.
Bu.
Kanıtlı mı?
Kanıt.